Şiyar bûn. Careka dinê kayyum avêtin ser îradeya me û îradeya gel xwestin gasp bikin. Lê belê bila dengê me ji virê baş here wana, em bawer in niha godarî jî dikin. Ew 100 carê jî qeyûm bavêjin, ew ê careka din gel xwedî li îrada xwe derkeve û tu carî gav paş ve em navêjin.
Çapemeniya hêja, jinên berxwedêr, dayikên ku bi keda xwe jiyanê dane avakirin û gelê me yî welatparêz, gelê me yî qedirbilind, em we hemiya li ser navê Hevserokatî û Meclisa Şaredariyê bi razdarî, bi hezkirin silav dikin. Divê çi ji gelê welatparêz re, divê ez ê li ser çand û zimanê te yî Kurdî ez ê qirkirinê bikim, ez nahêlim te xizmeta bi zimanê dayikê bidî. Ji jinan re divê çi? Divê ez nahêlim hûn xwe bi rêva bibin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin em êdî rê nadin we. Em êdî nahêlin ku hûn îradeya me tune hesab bikin. Em dibên em êdî rê nadin ku hûn pêşeroja ciwanan, zarokan, jinan û her wiha vî bajarî carekan dinê ji berjewendiyê xwe re pêşkeş bikin. Em dibên em rê nadin. Bila gelê me jî baş bizanibe, bila ew kesê ku talankar in jî baş bizanibin. Em heta ku ev biryara der hiqûqî paşva neyê kişandin, dîsa ev şaredarî nekeve xizmeta gel, em yek gavekî paşva navêjin.
Değerli Batman halkı, değerli Türkiye halkları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, şu an Batman'dayız ve gasp edilen, çalınan belediyenin önündeyiz. Belediye bir bina değildir. Belediye kayyımın gelip işgal ettiği bir bina değildir bizim için. Belediye halktır. Belediye sizsiniz. Belediye Batman halkının ta kendisidir. O dört duvarları gasp ederek halkın iradesini gasp ettiğini çaldığını zannedenler bilsin ki defalarca kayyum atanmasına rağmen halk yine partisini seçti, yine kendi belediye eş başkanlarını seçti. Siyaseten elimizi bükemedikleri için, bizleri siyaseten yenemedikleri için yargıyı ve bir ton polisi, bir ordu polisi buraya yağarak yargı eliyle İçişleri Bakanı'nın hukuksuzluğuyla darbe Gerçekleşmiştir. Biz diyoruz ya bu bir siyasi darbedir. Hayır, aynı zamanda yargı darbesidir, aynı zamanda polis darbesidir. 4 Kasım HDP'ye, demokratik siyasete vurulmuş darbelerden biriydi, hatırlayın. 4 Kasım'da seçilmişlerimiz, eş başkanlarımız sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş ve diğer arkadaşlarımızın gözaltına alındığı, seçilmişlerimizin dokunulmazlıkları kaldırıldıktan sonra gözaltıların gerçekleştiği 6 Kasım, 4 Kasım darbesidir. Bu darbenin yıl dönümünde yeniden bir darbeyi gerçekleştirmeleri şüphesiz ki bir siyasi mesajdır demokratik siyasete. Bu kayyum darbesine karşı sanmasınlar ki halkımız boyun eğecek. Sanmasınlar ki DEM Parti boyun eğecek. Bizler demokratik zeminde halkımızla beraber belediyelerimize de, irademize de, mücadelemize de, onurlu barışa da hep birlikte sahip çıkacak mıyız değerli Batman halkı?
Gelê me hêja, gelê me Batmanê, yên Êlihê, yên bi xîret, yên bi rûmet, hûn bi xêr hatin, ser sera, ser çavan re hatin. Ev xwedî derketina we, ev xwedî derketina gelê me Batmanê, bila bizan be yên li kêleka me, em ê teneke vê ve girê bidin, em ê teneke bi siyaseta wan ve girê din û ji Batmanê ji Kurdistanê taş ve bikişînin. Digot me destê xwe dirêj kir ji bo Kurda re, lê îro dest dirêjiya îrada Kurda kirin. Gelê Kurd bi xîreta xwe û bi rûmeta xwe vê dest dirêjiya we tu car qebûl nake. Gelê Kurdistanê, gelê Batmanê, gelê Êlihê jî qebûl nake û em qebûl nakin heta dawiyê jî em ê berxwe bidin.
Değerli arkadaşlar, değerli Batmanlılar, Mehmet Sincar'ın, Sıddık Tanlar'ın, Cengiz Altunlar'ın yoldaşları, değerli direnişçiler, mücadele edenler, yılmayanlar, yıkılmayanlar, Kayyumcu zihniyete rağmen defalardır partisine, iradesine sahip çıkan onurlu Batman halkı, merak etmeyin. Kayyumcu zihniyet bu toprakların bağrından çıkmış bir zihniyet değil. Bir gün mutlaka ama mutlaka bu toprakların bağrından çıkmamış olan bu rantçı, bu hırsız, bu inkar eden, bu yok sayan zihniyeti bu coğrafyadan, bu topraklardan hep birlikte mücadelemizle göndereceğiz. Değerli halkımız, bu kumpasçılar, bu hırsızlar, bu arka kapılar arkasında tasfiyeyi planlayanlar bize el uzatmıştı. Biz Mehmet Sincarların, Vedat Altunların, Orhan Doğanların yüreğinin temizliğiyle elimizi uzattık. Dedik ki belki müzakere edecekler. Belki aklın yoluna geldiler. Sizleri uyarıyoruz. Bu gaspçı, bu yok sayan, bu her seferinde sandıkta yenişemeyerek oyunla, tezgahla, pusuyla Kürt halkının iradesine el koymaktan vazgeçin. Emin olun yenemeyeceksiniz. Bir gün mutlaka ama mutlaka yine bu belediyede, yine bu salonlarda, yine bizler olacağız. Çünkü sizler inkarcısınız, sizler rantçısınız, sizler hırsızsınız. Sizler bir taraftan elini uzatan, bir taraftan zulüm uygulayan, meşruiyetini yitirmiş bir iktidarsınız. Söz olsun Batman halkına, söz olsun Halfeti halkına, söz olsun Mardin halkına, söz olsun Esenyurt'taki halklara. Sizleri bir gün bu topraklarda tabela partisi yapacağız. Sizleri bir gün tabelasını asamayacak bir noktaya getireceğiz. Sizler ne zannettiniz? Bin yıllardır çökmeyen, bin yıllardır mücadele eden, görmediği zahmet, görmediği zulüm kalmamasına rağmen onurluca kimliğine, diline sahip çıkan onurlu bir halkla karşı karşıyasınız. Bu halk sizi kabul etmeyecek. Bu halk size eyvallah etmeyecek. Bu halk bu belediye binalarında iki dönem ne yaptığınızı çok iyi biliyor. Sizler hırsızsınız. Sizler yolsuzluk yapıyorsunuz. Sizler Kürt halkının diliyle, kimliğiyle oynuyorsunuz. Ama söz olsun Batman halkına. Söz olsun burada toprağa düşen onlarca, yüzlerce yoldaşlarımıza.
Bir gün mutlaka tekrar Batman halkının iradesinin tecelli ettiği, hırsızlığın, yolsuzluğun olmadığı, Kürtlerin ana dilini, kültürünü özgürce kullandıkları, yaşadıkları bu topraklarda insanca eşit bir şekilde yaşayacağımız günleri yaratıncaya kadar mücadeleye devam, mücadeleye devam, mücadeleye devam diyoruz. Bu kayyum sadece Batman halkına atanmamış. Esenyurt'taki terekemelere, Azerilere, Edirne'deki Trakya'dan gelen yurttaşlarımıza, Karadenizlilere, Türkiye'de yaşayan bütün renklere, kimliklere atanmış bir kayyumdur. Vicdanı olan bu soyguncu, bu talancı, bu savaş sever düzen karşısında rahatsız olanları bu kayyumcu anlayışla mücadele etmeye, dayanışmaya çağırıyoruz. Değerli halkımız, tekrar bu onurlu duruşunuzdan kaynaklı bu topa, tüfeğe, kolluğa rağmen iradesine sahip çıkmak için buraya gelen siz onurlu halkımız önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlere söz veriyorum. Bu can var oldukça sizlere layık olmak için, demokratik bir şekilde yaşamınız için, iradenizin demokratik bir zeminde yaşaması için mücadele etmeye devam edeceğiz yoldaşlarımızla birlikte. Şimdi bizler başka bir hırsızı kınamak için